Şu anda bizim Türk arkadaşlar geldi. Birbirine fotoğraf, onlar da hatıra fotoğraf çekiyorlar. Biz de şöyle darbeleyelim biraz. Şöyle yukarıdan. Bak. Şöyle bir şekilde. Karı dolu buraya ne? Beğen al da git. Değil mi Hacı? Beğen al da git.
Nasıl vurmuşlar bunu oraya? Nasıl böyle?
Bunu tüfeklerle önce üzerine balon atayıp bu şişiriyle denize inemiyor. Ondan sonra mauzerlerle basa bas mermi. 45-50 dakika buna mermi vuruyorlar.
Bunun gözü değil şu mu hocam?
Heh, gözü var. O da dünyayı görüyor yani. Bir zaman görüyordu. Şu anda bölünmek üzere.